Merhaba, günaydın. Evet, bugün Euro Truck Simulator'da Müslüm babalarla, Cengiz babalarla bir gün geçireceğiz onların şarkılarıyla. Tabii telif girmemesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii müzik açmayacağım <laughs> fazla ama açmayabilirim, bilmiyorum. Euro Truck şu anda bilgisayarımda tek kasmayan oyun. Bana kalırsa da bilgisayarın sıkıntısı RAM'lerden kaynaklı. Eski tip anakartım olduğu için, ki bilgisayar güya yeni diye aldık. Ama eski tip bir anakart olduğu için DDR3 RAM'ler destekliyor ve DDR3 RAM desteklediği için de bulmakta zorlandığım için bilgisayarın parçaları falan biraz daha eski olduğu için düzeleceğini pek zannetmiyorum. Şu anda çekebileceğim oyunları ilerletiyorum. Bu da ne olabilir? Çektiğim Nostalji serisinden <laughs> Nostalji serisinden Call of Duty olabilir. Ne olabilir? LoL olabilir. LoL de çekemem gerçi de. Euro Truck olabilir. Call of Duty olabilir. Erzurum olabilir. Long Dark olabilir. Bu tarz şeylerin videosu gelecektir. Ha, Valorant belki oynayabilirim. Onu biraz kendimi ısındırmam lazım. Ondan sonra Valorant da çekebiliriz. Hiç belli olmaz. O yüzden şimdi huzurlarınızda videoya başlıyoruz. Evet. Ha, bu arada şu oyunun sesini kısmam lazım. Çok büyük bir sesi var. Wow. Ya amına koyayım, işin yok, bunların hepsini şey yap ya. Vallahi ya. Ne gıcık bir oyun amına koyayım. Ne feryat edersin divane gülüm. Tamam, bu kadar yeter ya. Oo, ananı. Oyun sesi abi çek. Arayüz müziği bunu da çek. Tamam. Ey tamam. <laughs> Şimdi hiç çıkmıyor amına koyayım. Neyse arkadaşlar, dertler derya olmuş gidiyor. Bildiğiniz üzere şu anda günümüz ergenleri ve Z kuşağının ince anlatım ve tabirlerine göre gerek siyaset bilgileri, gerek siyaset durumları, gerek Z kuşağı diye adlandırdığımız kara cahillerin sürekli Tayyip'i eleştirmesi, <laughs> Cumhurbaşkanımızı eleştirmesi gündeme oturmuş bulunmakta. Elbette ben onlardan yana mıyım? Daha önce hiç düşünmedim, bilmiyorum. Bence Tayyip'in hiçbir suçu yok. <laughs> Bence Tayyip'in hiçbir suçu yok çünkü az çok biz de siyasette iç içe olduğumuz için bazı insanlarla ortaya atılan bilgiler sayesinde ve edindiğimiz ve işittiğimiz bilgiler sayesinde Tayyip'in herhangi bir suçu olmadığını, sadece Mustafa Kemal Atatürk'ü biraz ilahlaştırdığımız göz önünde bulundurursak bu tip olaylar tabii ki gündeme oturmuş durumda. Şimdi şöyle söylemek istiyorum.
Kardeşim bir kenara çek. Kenara çekil. Kenara çekil, kenara. İyi, arkadan biri gelmiyor. Şimdi günümüz ergenlerin tek daha ben bir tane video izledim geçen gün. Çocukluk serbest mi sol? Ha, sola geçelim şöyle. Şu herifte bir sollarsak. Geçen ne oluyor lan, bu beni sıkıştıracak mı? Aman defterini kapatırım ha. Geçen gün bir video izledim. Şunu geçersem çok iyi olacak. Hadi oğlum. Geçen gün izlediğim videoda iyice bir geçmem lazım. Hop kır şöyle. Ananı sikeyim. Torsi hasarı bir. Neyse bir şey olmaz. Ya ben dedim ama ya. Neyse geçen gün izlediğim videoda şey diyor. Adam soruyor kıza. Diyor babanın senin için bir önemi var mı diyor. Kız çocuğu diyor ki baba ne ya, ben baba diye bir şey bilmiyorum. Orospu çocuğu. <laughs> Geldi buna şimdi sövme. Ya şimdi ülkenin ergenleri gerçekten çok böyle psikolojik sorunları olmuş yani. Nasıl diyeyim, ülke sikinde değil adamların. Sadece böyle boğazlarından bir şey geçmediği için doğru dürüst. Ya da atıyorum makyaj malzemeleri kızlar alamadığı için. Paranın doların çok arttığı için ve ergen erkek kardeşlerimizin de bilgisayar tarzı şeyleri bu yayıncılara özenip o kadar şey alamadıkları için ki şu andaki bir çocuğun 15 ila 18-19 yaş arasında bir çocuğun tek derdi bilgisayar olmasıdır. Ha bak ben fazla kafaya takmıyorum. Zerre sikinde değil açıkçası. Çünkü bilgisayar oynamayı eskisi kadar, yani eskisi kadar oynamıyorum. Yani çok da sikimde değil ama yeni bir bilgisayar olsa memnun olurum yani. Ki alacağım da en ufak bir işe girmeme bakıyor. İşe girdiğimde alacağım bir bilgisayar. Yani şu anda bu tarz insanların çok affedersiniz yanlış anlamayın, ülke hiçbirinin umurunda değil. Vallahi değil bak. Sadece Tayyip'i indirmeye çalışıyorlar. Erdoğan'ımızı, Cumhurbaşkanımızı. Bu durum gibi şeylerde yani Cumhurbaşkanı hedef almak çok yanlış açıkçası. Ben niye bunları konuşuyorum bilmiyorum siyasette. İşte tır sürüyoruz da laf olsun diye ben. <laughs> Yani abi bak ben AK Partili değilim. CHP'li hiç değilim. MHP'li hiç değilim. Öbür aptal partileri saymıyorum zaten. Biliyorsunuz siz. Ya öyle bir şeyliğim hiç olmadı. Ha, tamam bir iki sene önce falan AK Parti'ye vermiş olabiliriz oyu. O biraz daha iyiydi o zaman durumlar tabii. Ama nasıl diyeyim? Yani ülke elden gerçekten gidiyor. Batırdılar. El birliğiyle batırdık. Biz bir şey yapmadık. Ben yani bilinçsizce oy vermelerimiz ve bilinçsizce savunmalarımız ki biliyorsunuz 60 yaş üstünün hiç şey yok. 60 yaş üstü daima AK Parti'ye verecekti. Bunu değiştiremezsin. Bizzat bilhassa benim babam. 67-68 yaşında ille de Tayyip, ille de Tayyip. Ver diyoruz. Tamam, ne olacak?
Bu arada bilgisayarda monitörde ölü piksel mi var lan benim? İnşallah yoktur. Yani bu gibi durumlarda ne yapılabilir? Bir fikrim yok açıkçası ne yapılacağı konusunda. Şimdi Ali Babacan mıydı? O geçmek istiyor devletin başına. Diyorlar doları düşürür falan ki benim kanaatimce dedim ya başta siyaset iç içeyiz. Biz onu düşünüyoruz. Ali Babacan geçtiğinde acaba düşürebilir mi doları? Ki doların düşmesi ülkeye zaten direkt refaha kavuşturması nedenidir. Bilmiyorum, bunu kolay kolay bir baba yiğit yapacağını zannetmiyorum. En iyisi yurt dışına çıkmak. Ki zaten şu an gençlerin çoğuna sorsan yurt dışına kaçacaklar. Kaçma değil bu abi, bilerek gitme yani. Ya affedersin ama Almanya'da çalışsan herhangi bir iş fark etmez. Oradaki Almanya'daki asgari ücret de 2000 euro olsa. 2000 euro. Lan oğlum 2000 euronun zaten 1000 eurosu gidiyor aylık sana. 1000 eurosu kesin kalıyor elinde. Yemin ederim bak. 1000 eurosu kesin elinde kalıyor. Ya o 1000 euroyu böyle 1000 euro, 1000 euro, 1000 euro, 1000 euro biriktirsen böyle. Hacı bir sene çalışırsan 12.000 euro olacak kenarda. Lan gel Türkiye'ye. Türkiye bile değil amına koyayım. Onu Almanya'da da alsan olur yani. Açıkçası. Ha. Dersen ki param değerlensin kardeşim, Türkiye'ye gitmek istiyorum. 12.000 euro kaç yapıyor? Çarpayım mı lan? Ne yapayım ama? <laughs> Yani deli para eder. Gel burada arabanı al. Git Almanya'ya. Ya oradan da alabilirsin. Buraya gelmen şart değil. Bu Bulgaristan'ın aptalları şey yapıyor. Türkiye çok ucuz. Türkiye çok ucuz. Ha bok ucuz. Salak. Allah Allah. Onlar için ucuz tabi. Onlar geliyor. Burada alışverişini yapıyor. Gidiyor. Tabi ucuz olur. Gerizekalı. Bu arada benim mikrofon oh şey oldu ya. Kulaklık gene bozuldu ama bakın böyle yankılı yapıyor galiba. Siz inşallah yapmıyordur şu anda da. Ama bakın şeye bak. Titreşim şey mesaj sesi gibi. Yani demem o ki arkadaşlar, ülke elden gidiyor. Geçmiş olsun. Bu lafı benim en böyle koyu CHP'li arkadaşlarım da söylüyor. En koyu AK Partili arkadaşlarım da söylüyor. Herkes bunu diyor ki eminim ki o genel başkanların hepsi de ülkenin elden gidiyor diye dediğini varsayabiliriz, duyabiliriz. Ha, duyamayabiliriz ama onlar elbette diyordur. Ya abi devir bir insanı birbirini suçlaması devri ya. Ya bu mesela dur hemen şuraya geçeyim. Ergenlerin, tamam mı? Z kuşağı diye bir şey yok. Z kuşağı affedersin yani şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Z kuşağı bir bok bilmiyor abi, bir şey yaptığı yok. Ya öyle harala gürele konuşuyor. Anlatıyor, yok şu olacak, şu iktidara geçecek, şu olacak. Ya bırak abi ya, bırak ya. Bu arada videoda ben siyaset konuşuyorum inşallah sonra. Ya ne olacak oğlum, milletin herkes konuşuyor amına.
Affedersin, bizim dükkana bir geliyorlar, herkes böyle siyaset konuşuyor. Ne olacak? Ne korkacağım oğlum ama ne olabilir? Siyaset konuşuyoruz. Ülkenin halini konuşuyoruz. Ha, git be oğlum çay ocaklarına, kafelere, böyle dayıların ağzında sürekli bir AK Parti, bir chp, bir ülke, bir Türkiye, bir AK Parti, bir chp. Bu. Dayıların da tek konuştuğu şey bu yani, anladın mı? Ya bu siyaseti konuşmak ayıp bir şey değil yani. İnsan sonuçta kendi fikrini soruyor ki benim zaten burada siyaset konuştuğum yok. Bir saattir ergenlerden, Z kuşağından bahsettim ilk önce. Yani öyle söyleyebilirim. Böyle derebeli gibi çeviriyorum onu. Yani olay odur ki kıymetli kardeşlerim, ülke elden gidiyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Yaklaşık 300 metre ileriden bir sağa dönüşümüz var. Bugün günlerden pazar ve saat şu anda 6'ya 10 var. 6'ya 8 var. 75 mil ve 2 saat 12 dakika. Ananı sikeyim, ne oluyor orada? <laughs> İyi fren yaptık ha. Hacı buradan mı gideceğiz? Ne olmuş la orada? <laughs> İyi durdun ha valla. Tır ne marka lan bizim? Scania mı? Aa kardeşim Scania tabi durur tabi. O fren kimde var? Bir Volvo'da var, bir Scania'da var. Ya. Benim de dudağım yara oldu ya. Uçuk mu ne çıkıyor, bir sikim buluyor sürekli yap. Bak ben de işte onlar gibi stres yapıyorum. Bizim halimiz ne olacak, ülkenin hali. Ben kendimden çok ülkeyi düşünüyorum zaten. Ülkemi düşünüyorum. Ben şimdi kaçacak olsam zaten kaçamam. Niye kaçamam? Ben rahatsız adamım abi. Rahatsız adam derken hastayım. Çölyak hastasıyım. Gıda alerjim var. Ben oraya gidene kadar ne yiyeceğim? Orayı nasıl gideceğim? Öyle yurt dışına gitmek kolay değil. Bunun vizesini çıkaracaksın, şunu yapacaksın. Oranın vatandaşı olman için ayrı şeyler çıkaracağım. Ya dil mülakatına gireceksin vize kağıttan çıkarırken, vize belgeni çıkarırken. Kolay değil. Almanya'ya gitmek öyle kolay değil. Almanya'ya pataküte konuşman lazım. Ya o başkonsoloslukta ya da elçilikte bir tanıdığın olacak, sana torpil yapacak. Ya da sike sike Almanca öğreneceksin, dil öğreneceksin. Şahsen benim İngilizcem var. Benlik sıkıntı yok. Ben konuşur sınavı geçerim. Derdim bir İngilizce olsun. Ama şimdi her ülkeye gitmen için o hangi dil konuşuluyor, o dilin mi yoksa direkt İngilizce mülakatı mı yapıyorlar, onu da tam bilmiyorum ama yani demem o ki zor abim, öyle Avrupa'ya kaçmak da kolay değil. Çok zor. Yani acı zor ya. Ben şimdi bu videoda bayağı bir hashtag atayım, izlensin. <laughs> Boş konuşmalarımız zaman. Boş değil abi bu. Dediğim gibi fikrimi savunuyorum. Bu manyak ne yapıyor arkamdaki? Ananı A yerine S'ye bastım. Allah, az daha çarpıyorduk. Yani demem o ki bunlar boş konuşma değil abi. 500 metrelerden dönüşümüz var. 500 mü lan o? Lan orada 41 mil diyor. Burada 42 mil diyor. O nasıl oldu? Aha, dur, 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 dur. Şu salağın arkasına geçecektim. Bu ipte nasıl geçti lan oradan? Ausfahrt. Evet, oraya giriyoruz. Yani arkadaşlar o şekildedir. Allah sonumuzu hayır etsin. Hakkımızda hayır. Ne diyorsun lan? Ne hız sınırı? Ananı sikim, polis geldi. Hız sınırı ihlali. Ciddi misin? Ceza mı yazacaklar? Amına koyayım, Allah'tan bir siyaset konuştuk ya. Sağdan gelen yok. Arkamdaki polis mi lan? Hız sınırı diyor. Lan bir saattir otobandan gidiyoruz. Gavat ne hız sınırı amına koyayım. Ve adamın arkasından böyle hızlıca bir girip fren bastığımızı mı gördüm? Ya ne o? Acı çevre mükemmel. Lan tırcı olasım var. Bizim ilkokulda bir arkadaş vardı. Çocuğun adını vermeyeyim. Adının verilmesinden hoşlanmıyor. Bir de iri yarı bir şey böyle hayvan gibi. Çocuk ilkokulda hep tırcı olacağım ben, tırcı olacağım ben diyordu. Çocuğu yemin ederim şu an tırcı oldu amına koyayım ya. <laughs> Ben hiçbir şey demiyordum o an. Ya hatırlamıyorum da fazla. Ne olacağım diyorlar, polis, doktor falan filan. Öyle harala gürele şu anki çocukların dediğini diyorduk o zaman da biz de. Ama gerçekten bir şey olduk mu? Yok. Yani öyle olmak da kolay değil. Sonuçta her insan okuyacak diye bir şey yok. Bir yerlere gelecek diye bir şey yok ki. Şu anda benim zaten ilkokul arkadaşlarım çoğu bağlı okuyor, burslu. Burslu diyorum ya, paralı okuyorlar. Yani dediğim gibi yani çoğu insanda kafa var ama kullanmıyor. Direkt paraya güveniyor. Öyle yapması da normal bir şey mi? Kesinlikle değil. Ama işte ülke, para çok önemli. Para insanı geçindiriyor abi. İnsan parayı geçindirmiyor. Yani ya bu kadar şeyin, her şeyin oluşumu kesinlikle para. Para olmasa zaten bittik amına koyayım. Vallahi bittik. İnsanın eline hiçbir şey gelmez açıkçası. Öyle söyleyeyim. Vallahi gelmez, billahi gelmez. Yani Türk lirasında değerini düşürür. Lan zaten değeri var mıydı ki oğlum ya? Ya benim bir gazeteci abim var. Onun paylaştığı yazıları bir size söylesem. Neydi lan? Devialasyon. Öyle bir şeydi. Gazeteci kendi böyle sayfasında paylaşmış, birinin sayfasında. Diyorlar böyle böyle işte adamın adını vermişler, soruyor diyor. Gazeteci ha, İstanbul'da. Adam 80'li yıllardan mı ne şeyi paylaşmış hep. Ananı sikeyim, yanlış yere girdik.
Hadi
Dur.
Ya ipne, böyle bir giriş yerim mi var ya? Dur şu ışık yansın. Aha. Ne feryade. Şimdi müziği açacağım da. Olmaz yani. Nereden döneceğiz? Sağdan değil mi? Ah! Döndüm. Yani lan yol da bitmedi ha. Bitti mi lan yok? Sonra son durak mı? Kiel yazıyor. Yok bakayım. Ha bitmiş lan, iyi. Vallahi iyi geldik ha. Ananı. Ha tamam, hasar şey yapmadı. Kiel keşfedildi. Kiel Almanya'nın bir ilçesi mi lan? Allah Allah. Buraya bırakacağız onu. Ya şimdi kırmadan hasta kayıp olur, ceza yazarlar amına koyayım. Yani oldu öyle. Ne feryat edersin divane gülüm. Ne feryat edersin. Vay. <coughs> Vay. <coughs> Lan şunun İstanbul paketini bir yükleyemedim ya. Vallahi İstanbul paketini bir yükleyemedik. Herife bak, hazır yeşili buldu geçiyor. La yavaş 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 yavaş. Ay. Yürüsene. Salak, arabalar geçiyor hadi. Kiel'e girmiş bulunmaktayız. Tırcılık güzel iş ya. Şuraya gir, şuraya gir hemen arkasına. Aferin oğlum. Aa, ananı sikim, oraya girecektik. Dur. Dur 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 dur. Anam oraya da giremiyor. Nereden gireceğiz ya la? Neyse şuradan döneyim hemen. Şuradan ben döneyim hemen. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Çok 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 az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Biri mi geldi, biri mi geldi, biri mi geldi? Yok, aa benmişim lan o. Ha, şuradan iyi döndük, iyi, tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok oğlum, bir şey yok, bir şey yok. Şuraya gireceğiz, şu araya. Şu lavuk gelmeden hemen kırmam lazım. Anasını siktiktirim, bir şey kalmadı. Dur babacım, dur babacım. Ya amına koyayım, bundan nefret ediyorum. O kadar yol geliyoruz amına koyayım. Tam bir yere gireceğimiz zaman.
Nereye teslim? Ya, acelem var amına koyayım. Evet, yakılan mazot 380 euroymuş. Azar cezası 393. İyi, 5530 euro kazanmışız. Evet, bir sonraki Euro Truck videolarımızda, dertler videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Esen kalın. İyi günler arkadaşlar.